Merhaba arkadaşlar, henüz Marvel evreni hakkında bilgisi olmayan arkadaşlarımız olabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle Marvel filmleri hakkında şu ana kadar bilgisi olmayanlar için ilk sırada izlenmesi gereken filmler hakkında bir video hazırlamak istedim. Marvel filmlerini izlemek isteyenler arasında filmleri kronolojik sırayla mı yoksa çıkış tarihine göre mi izlemenin daha iyi olduğu konusunda farklı düşünceler bulunmaktadır. Ben karakterlerin olayları yaşadığı kronolojik sıraya göre izlemenin daha faydalı olacağı kanısındayım. Bu nedenle filmlerin hikayelerini daha iyi kavramak ve akıcı bir deneyim elde etmek için kronolojik sırayla izlemek daha uygun olabilir. Şimdi kronolojik sıralamaya başlıyorum. İlk sırada 2011 yılında çıkan ilk Yenilmez Kaptan Amerika filmi bulunmaktadır. İlk Yenilmez Kaptan Amerika filmi genel itibariyle İkinci Dünya Savaşı dönemlerini anlatmaktadır. İkinci Dünya Savaşı dönemi özellikle Amerika, Almanya ve Rusya'nın dahil olduğu bir dönem olmuştur. Gerçekte yaşanan olaylar da bu nedenle Kaptan Amerika filmine kurgusal olarak konu olmuştur. İkinci sırada 2019 yılında çıkan Kaptan Marvel filmi bulunmaktadır. Kaptan Marvel filmi 90'lı yıllarda geçmektedir. Filme de 90'lı yılların görüntüleri yansıtılmıştır. Film iki uzaylı ırkın savaşını ve bu savaşın etkilerinin yaşadığımız gezegen, yani dünyaya yansımasını konu almıştır. Üçüncü sırada 2008 yılında çıkan Demir Adam filmi bulunmaktadır. Demir Adam ve sonrasındaki Marvel filmleri tarihsel olarak 2000 yılı ve sonrasında geçmektedir. Bu filmlere bir nevi günümüz tarihini anlatıyor diyebiliriz. Demir Adam filmleri serisinin ilki olan bu film, Amerikan askerlerinin Afganistan'da verdiği savaşı konu alarak başlamaktadır. Günümüz itibariyle çok tartışmalı olan bu konunun siyasi ve politik nedenlerine çok girmeyeceğim. Bu filmde Demir Adam karakteri, Afganistan'da bulunan bir grup tarafından kaçırılır ve bu karakter kaçırıldığı mağarada yeni bir silah geliştirir. Filmin ana konusu da tamamen bu silah ile ilgilidir. Dördüncü sırada 2010 yılında çıkan Demir Adam 2 filmi bulunmaktadır. Bu film, Amerika ve Rusya arasında yaşanmış bir soğuk savaş döneminden kalma düşmanlığın günümüze yansımasını anlatıyor diyebiliriz. Bu filmde Demir Adam zorlu bir kişisel sağlık sınavından geçiyor ve sağlık sınavı onun daha da güçlenmesini sağlıyor. Beşinci sırada 2008 yılında çıkan İnanılmaz Hulk filmi bulunmaktadır. İnanılmaz Hulk filminden önce aslında Hulk filmi bulunuyor ama Marvel yaptığı yapımcı firma değişikliği yüzünden ilk filmi çok kendi filmi gibi saymıyor. Zaten 2003 yılında çıkan ilk Hulk filmini ve İnanılmaz Hulk filmini izlediğinizde aradaki hem oyuncu farklarını hem de çekim farklarını görebilirsiniz. Sürekli oyuncuların değişmesi bir seride en sevmediğim konu. Ama sadece Hulk serisinde bu tür problem olduğu için benim açımdan problem teşkil etmiyor diyebilirim.
6. sırada 2011 yılında çıkan Thor filmi bulunmaktadır. Marvel, Thor karakterini oluştururken tamamen İskandinav mitolojisinden faydalanmış. Thor, İskandinav mitolojisine göre en güçlü tanrılardan birisi ve babası tarafından elinden tüm gücü alınarak dünyaya sürgün ediliyor. Bu filmde de Thor'un dünyada yaşadıkları anlatılıyor. Neredeyse tüm filmlerde bir istihbarat teşkilatı personeli görevlendiriliyor. Bu personel her Marvel karakteri ile tanışmayı da ihmal etmiyor. Bu istihbarat teşkilatı tanıştığı karakterlerden bilgi topluyor ve topladıkları bilgileri kendi sistemlerinde paylaşıyor. Bu aslında ileride ihtiyaç duyacakları süper kahramanların bilgilerinin içinde yer aldığı bilgi havuzunu doldurmada onlara yardım edecek. Ve 7. sırada 2012 yılında çıkan Yenilmezler filmi bulunmaktadır. Yenilmezler aslında bir ekip. Bu ekip az önce bahsettiğim istihbarat teşkilatı tarafından dünyanın uzaylı istilasından korunması için bir araya getiriliyor. Tabii bu ekibin içinde şu ana kadar saydığım karakterlerin hepsi bulunmuyor. Henüz filmi çıkmayan ama dizisi bulunan Hawkeye karakteri de bu ekibe ekleniyor ve bu filmde bu ekip aralarında çıkan anlaşmazlıkları yenerek uzaylı istilasını engelliyor. Bu ekibe eklenmeyen ve izlenme sırasında bahsettiğim Marvel karakteri de bu ekibe sonraki Yenilmezler filmlerinden birinde ekleniyor. Buraya kadar izlediğiniz filmler sayesinde Marvel filmleri hakkında genel bir fikir sahibi olmuş olursunuz. Buradan sonraki filmleri konusuna çok değinmeden, hızlı geçerek ve kafamdaki kronolojik sıraya uyarak anlatacağım. Yenilmezler filminden sonra Demir Adam 3 filmi çıkıyor. 2013 yılında çıkan Demir Adam 3 filmi 8. sırada yerini alıyor. Demir Adam 3 filminden sonra yine 2013 yılında Thor Karanlık Dünya ve 2014 yılında Kaptan Amerika Kış Askeri filmi çıkıyor. Yani 9. sırada Thor Karanlık Dünya ve 10. sırada Kaptan Amerika Kış Askeri yerlerini alıyor. 11. sırada tamamen yeni karakterlerden oluşan ve 2014 yılında çıkan Galaksinin Koruyucuları filmi yer alıyor. 12. sırada ise Galaksinin Koruyucuları 2 filmi yer alıyor. Galaksinin Koruyucularında bulunan her bir karakter daha sonraki Yenilmezler filminde de karşımıza çıkacak. Bu nedenle Galaksinin Koruyucuları filmlerini bu sıraya uyarak izlemenizi öneririm. Daha sonra tekrar Yenilmezler ekibinin bir araya geldiğini görüyoruz ve 13. sıraya yerleşen Yenilmezler Ultron Çağı filmi oluyor. Bu kez ekibe Scarlet Witch ve Quicksilver da katılıyor. Büyüyen Yenilmezler ekibinin Ultron'a karşı verdiği mücadeleyi izliyoruz. Bu sayede bir Yenilmezler filmini de tamamlamış oluyoruz. İkinci Yenilmezler filminden sonra 2015 yılında çıkan Karınca Adam filmi 14. sırada yerini alıyor. Daha sonra 3. Yenilmezler filmine kadar sırasıyla Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı, Karadul, Örümcek Adam Eve Dönüş, Doctor Strange, Kara Panter ve Thor Ragnarok filmleri çıkıyor.
Karadul karakteri aslında Demir Adam filminde karşımıza istihbarat teşkilatı görevlisi olarak çıkmıştı. Marvel sonraki adım olarak Karadul filmi yapmak istemiş. Karadul filmi diğer izlediğim Marvel filmleri gibi gayet güzel bir yapım olmuş. Örümcek Adam karakterini zaten herkes biliyor diye düşünüyorum. Ancak Hulk filmlerinde yapılan hata Örümcek Adam filmlerinde de yapılmış. Oyuncu önceki film oyuncusundan farklı. Bir de burada bahsetmek istediğim diğer iki film Doctor Strange ve Kara Panter. Bu yapımlar da çok güzel olmuş. Bu filmlerin detaylarından çok bahsetmek istemiyorum ama belirttiğim sırayla izleyebilirsiniz. Nihayet sıra 3. Yenilmezler filmine geliyor ve 2018 yılında Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı filmi çıkıyor. Yenilmezler Sonsuzluk Savaşı filmi içinde inanılmaz aksiyon sahneleri barındıran bir yapım olmuş ve içinde sayamayacağım kadar yeni karakter barındırıyor. Bu Yenilmezler filmini de izledikten sonra geriye bir tane Yenilmezler filmi kalıyor. 2019 yılında çıkan Yenilmezler Son Oyun. Yenilmezler Son Oyun, karakterlerin hikayelerini bağlamada çok iyi bir iş başarmış. Filmin başlangıcında karakterlerin çoğu eski hayatına dönmeye çalışıyor ve bu izleyiciye duygusal anlar yaşatıyor. Yenilmezler Son Oyun'dan sonra Marvel filmleri çıkmaya devam etti tabii. Yenilmezler Son Oyun'dan sonra da sizler için izleme sırası yapmaya devam ettim. Yenilmezler Son Oyun'u izledikten sonra izleyebileceğiniz filmler sırasıyla Örümcek Adam Evden Uzakta, Shang-Chi ve On Halka Efsanesi, Eternals, Örümcek Adam Ev Dönüş Yok, Morbius ve Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Zaten Doctor Strange ve Örümcek Adam karakterlerine hakimsiniz. Bu karakterlere ek olarak birkaç karakter daha yeni çıkan filmler sayesinde Marvel evreninde yerini alıyor. Yine Marvel'ın çıkarmayı planladığı birçok film ve dizi bulunmakta. Şu ana kadar izlediğiniz filmlere yeni çıkanları da eklerseniz Marvel evrenine tamamen hakim olmuş olursunuz. Ben Marvel filmlerini izlerken çok zevk aldım. Hepsi birbirinden ayrı mükemmel bir yapıt olmuş. Sizlerin de hepsini severek izleyeceğinize eminim. Marvel daha sonra Disney Plus ile bir anlaşma yaptı ve bu anlaşma ile birlikte Marvel dizileri Disney Plus'ta yayınlanmaya başladı. Bu dizilerin ilki olan WandaVision, Endgame sonrası kocasını kaybeden Wanda'nın yaşadıklarını anlatıyor. 2021 yılında çıkan dizi 9 bölüm sürdü. Bu dizilerden ikincisi The Falcon and the Winter Soldier. Endgame sonrası Kaptan Amerika makamına kimin geleceği belli değildir. Steve Rogers bu görev için Falcon'u seçmiştir. Bu dizi Falcon karakterini anlatmaktadır. Bu dizilerden üçüncüsü Loki. Avengers'ın zaman yolculuğu sırasında uzay taşıyla kaçan Loki karşısında TVA denen bir kurum çıkar ve kendini çoklu evreni ilgilendiren bir dizi olayın içinde bulur. Bu dizilerden dördüncüsü Moon Knight. Paralı asker olan Mark Spector, ay tanrısı Khonshu tarafından canlandırılır ve onun müritliğini yapmaya başlar. Ancak Mark, çoklu kişilik bozukluğuna sahip bir akıl hastasıdır. Sabahları, günlük hayattaki ismiyle Steven bedene hakimken akşamları Mark yani Moon Knight hakimdir.
Diğer diziler ise What If, Hawkeye, Ms. Marvel ve She-Hulk Attorney at Law'dur. Yine bu dizileri de severek izleyeceğinize eminim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada daha fazla bu tarz içerik için kanalımıza abone olabilir ve yeni yüklenen içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.